Bu ay muhtemelen faiz indirimleri başlayacak ve bildiğiniz gibi Suriye tarafında yeni gelişmeler var. Ayrıca yeni haberlerin gelme ihtimali de bulunuyor. Tüm bu gelişmeler ışığında Borsa İstanbul'da yeni bir dönem başlıyor gibi görünüyor. Gelin bu hafta bu yeni dönemi ve bizi nelerin beklediğini konuşalım. Hazırsanız başlıyoruz. Suriye gelişmesine ayrıca ve kapsamlı olarak değineceğim ama önce Borsa İstanbul'daki genel durumu konuşalım. dokuz ay önce borsada Son Tango isimli bir video hazırlamış ve X üzerinden Borsa İstanbul'da en az altı ay yeni alım yapmayacağımı yazmış ve elimdeki hisse senetlerinin büyük bir bölümünü satmıştım. Nitekim bu yılın Mayıs ayında üç yüz kırk doları gören Borsa İstanbul yüz endeksi yaklaşık altı ayda dolar bazında yüzde yirmi yedi oranında değer kaybederek iki yüz kırk altı dolara geriledi. iki ay önce ise tünelin sonundaki ışık başlıklı bir video hazırlayarak Borsa İstanbul'da yükselişi neyin tetikleyebileceğini anlatmıştım. Akabinde Borsa İstanbul portföyüme yeni eklemeler yapmış ve yirmi bir Kasım'da Twitter'dan ya da daha doğrusu yeni adıyla X'ten yeni bir dönemin başlamış olabileceğini yazmıştım. Hatta borsanın o günkü seviyesini not etmiştim. Eski konulara tekrar dönmeyeceğim. Bu videoda sadece Borsa İstanbul'a odaklanacağım. Neden yirmi bir Kasım'da yeni bir dönemin başlamış olabileceğini söyledim. Çünkü Para Piyasası Kurulu'nun karar metnindeki şu iki cümle önemliydi. Son çeyreğe ilişkin göstergeler yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyondaki düşüşü destekleyici seviyelere geldiğini ima etmektedir. Temel mal enflasyonu düşük seyretmeye devam ederken hizmet enflasyonunda iyileşmeye dair sinyaller belirginleşmiştir. Peki neden bu cümleler bu kadar önemli? Çünkü bu metin açıklandığı sırada aslında enflasyon verileri çok parlak değildi. Fakat buna rağmen böyle bir açıklama gelmesi Merkez Bankası'nın artık faizleri indirmek istediğinin net bir göstergesiydi. X'teki paylaşımımda yeni dönemin başlama koşulu olarak bir şart daha belirtmiştim. Aralık ayında açıklanacak enflasyon verisinin beklentileri karşılaması. yüzde bir nokta doksan bir olan aylık TÜFE beklentisine karşın yüzde iki nokta yirmi dört açıklanan veri aslında beklentileri karşılamadı. Buna rağmen piyasadaki yükseliş devam etti ve ben de görüşümü değiştirmedim. Bunun nedenini anlamak için verinin alt kıvrımlarına bakmamız gerekiyor. Bakın Kasım ayında TÜFE evet beklentilerin üzerinde aylık olarak yüzde iki nokta yirmi dört. Peki bu yüksek veriye sebep olan şeyler neler diye baktığımızda birinci sırada işlenmemiş gıda ve özellikle de taze meyve sebzeyi görüyoruz. Diğer bir önemli kalem olarak kiralar bulunuyor. Bu noktada şunu anlamamız gerekir. Faizler enflasyonla mücadelede evet en önemli silahtır. Fakat etki alanı sınırsız değil. Bakın giyim ve ayakkabıda aylık enflasyon eksi. Lokanta ve otellerde sıfır nokta yetmiş dokuz seviyesinde. Diğer hizmetlerde sıfır nokta doksan yedi. Neden böyle? Neden işlenmemiş gıda enflasyonu bu kadar yüksekken giyim, ayakkabıda eksi? Yıllardır sürekli bu ülkeye yapısal reformlar lazım diye konuşulur ya, işte bu yüzden.
İşlenmemiş gıda enflasyonunu düşürecek şey yüksek faiz değil, düzgün tarım politikalarıdır. Şöyle düşünün, faizler yüksek diye kim ekmek almayı bırakır, kim patates almaktan vazgeçer? Bunlar vazgeçilmez temel şeyler. Faizlerin artması talebini azaltmaz. Bakın bir dönem BİM A Ş Borsa İstanbul portföyümdeki en yüksek ağırlığa sahip hisse senediydi. Borsa portföyüm videosunda bunun nedenlerini detaylıca açıklamıştım. Nedenlerimden biri de şuydu. Enflasyonla mücadeleyle beraber halkın alım gücünün azalmasını bekliyordum ve ekonomide Giffen, Veblen, üstün, düşük gibi mal çeşitleri var. Gelir artınca talebi azalan mallara düşük mal deniyor. Örneğin ekmek. Tüketici geliri artınca talebi azalır. Şöyle düşünün, dar gelirli bir aile mi daha çok ekmek tüketir yoksa üst gelir grubunda yer alan bir aile mi? Gelir arttıkça ekmek tüketimi azalır. Peki başka neler düşük mal? BİM'in kendi markasıyla sattığı ürünlerin neredeyse hepsi düşük mal. O nedenle Şok ya da Migros'tan ziyade BİM'in ön plana çıkmasını bekliyordum. Elbette bu tek gerekçem değildi ama nedenlerden biriydi. Sonuç olarak yüksek faiz enflasyonun her alanına etki etmez. Ve mevcut enflasyon raporundan şunu görüyoruz ki yüksek faiz aslında çalışıyor. Enflasyonun yüksek seyretmesi daha ziyade yapısal sebepler kaynaklı. O yüzden Merkez Bankası açısından bu enflasyon verisinin beklentilerin üzerinde geldiğini söyleyemeyiz. İşlenmemiş gıda, alkollü içecekler ve tütün ürünleri hariç TÜFE'ye baktığımızda bir nokta kırk üç seviyesinde. İşte bu nedenle enflasyon beklentilerin üzerinde açıklanmasına rağmen borsamız yükselişine devam etti. Ve geldiğimiz noktada ben bu ay içerisinde faiz indirimlerinin başlayacağını düşünüyorum. Para Piyasası Kurulu karar metninden Merkez Bankası'nın indirimlere başlama niyetinin olduğunu anlamıştık. Açıklanan enflasyon verisinin bu niyeti baskılayacak ölçüde bir negatiflik barındırmadığını da görüyoruz. Öte yandan mevcut şartlara göre faizlerin ben de yüksek olduğunu düşünen taraftayım. Yapısal reformlar yapılmayacaksa, kamu harcamaları kısılmayacaksa, akılcı tarım politikaları hayata geçirilmeyecekse bu denli yüksek faiz altında halkın ezilmesinin de bir anlamı yok. Yani siz düşüremediğiniz işlenmemiş gıda enflasyonu nedeniyle halkın temel ürünlere erişimini zorlaştıramazsınız. Ulaşım, lokanta, otel, giyim, ayakkabıda o kadar zayıf enflasyon olsun ki işlenmemiş gıdayı dengelesin, böylece manşet düşük gelsin diyemezsiniz. O yüzden ben artık faiz indirim politikasına gireceğimizi düşünüyorum. Çekirdek enflasyondaki azalma eğiliminin faiz indirimlerine rağmen kalıcı olacağına da inanıyorum. Elbette bir zamanlar olduğu gibi faizleri gerçeklikten kopuk düzeylere indirmediğimiz sürece, yani hızlı bir şekilde faizleri tekrar yirmi otuz bandına indirirsek bütün dengeler değişir ki mevcut Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin böyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Özetlersek şu etapta reel ekonomide en kötünün geride kaldığını söyleyemesek de Borsa İstanbul'da fiyatlama açısından en kötünün geride kalmış olma ihtimali yüksek görünüyor. Enflasyon muhasebesinde yakında bir yılı dolduracak olmamız da Borsa İstanbul'un yükselişini destekleyecek etkenlerden biri.
iki bin yirmi beş ilk çeyrek bilançolarının en azından anlaşılabilirlik açısından çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. En sonda genel bir özet yapacağız ama şimdi Suriye meselesine değinelim. Öncelikle ben jeostrateji ya da uluslararası ilişkiler uzmanı değilim. Suriye'deki iç savaşın biteceğine yönelik bir tahminim ya da bu yönde bir yatırımım yoktu. Hatta benim odağım daha çok Rusya-Ukrayna tarafındaydı. Ben de herkesle beraber Suriye gelişmesini öğrendim. Televizyonda ya da sosyal medyada Suriye gelişmesine yönelik yatırım yapmayın, yani işte çimento, demir çelik vesaire hissesi almayın, bu spekülatif bir harekettir gibi çok yorum duydum. Evet, Suriye'nin yeni dönemine ilişkin pek çok bilinmez var. Fakat böyle bir gelişme dünyanın neresinde olursa olsun fiyatlanır. Türkiye özelinde değil de durumu bağımsız düşünelim. Yıllardır iç savaş altında yaşayan bir B ülkesi olsun ve ona komşu olan bir de A ülkesi. A ülkesi de dünyanın en büyük üçüncü çimento üreticisi olsun. B ülkesinde yıllarca süren bu iç savaş bittiğinde A ülkesindeki çimento şirketlerinin, özellikle de B ülkesine yakın konumda bulunanların fiyatlanmaması düşünülebilir mi? Bu örnek dünyanın neresinde gerçekleşirse gerçekleşsin sonuç hep aynı olacaktır. Hele bir de bu büyük çimento üreticisi olan A ülkesinin çimento gönderme potansiyeli bulunan ve yakın zamanda onda da savaşın biteceği düşünülen bir de C ülkesi varsa. Hepinizin anladığına eminim ama yine de anlamayanlar olabilir diye örneği daha da somutlaştıralım. Türkiye yüz on milyon ton üretim kapasitesiyle dünyanın en büyük üçüncü çimento üreticisi. Her savaştan sonra da mutlaka o ülkede öncelikle yapı stoğuna yönelik tüketim artar. Çimento gibi inşaat malzemelerinin ise lojistiği problemlidir. Çünkü bunlar pahada hafif ama yük de ağır ürünler. Genellikle yakın coğrafyalardan temin edilerek kullanılırlar. Hal böyleyken Suriye'de iç savaşın bitmesinin bu hisselere yarar sağlayacağı hem aşikar hem de normaldir. Hele bir de Trump'ın gelişiyle beraber Rusya-Ukrayna savaşının sonlanacağı da bekleniyorken. Türkiye olarak bizim o coğrafyaya da çimento gönderme potansiyelimiz bir hayli yüksek. Şimdi tüm bu gelişmeler ışığında çimento gibi sektörlerin gerçekten hiç fiyatlanmaması mı gerekiyordu? Bakın, spekülatif uzak durun gibi yorumlar fiyatlanma anormal ölçüye ulaştığı zaman yapılır. Eğer yükselişler yüzde elli ve üzeri seviyelere ulaşsaydı ben de spekülatif bir yükseliş dikkatli olun derdim. Nitekim deprem zamanında elimdeki çimento hisselerini bu nedenle satmıştım. Görseli de ekrana getiriyorum. Aradan neredeyse iki yıl geçmesine rağmen bu hisseler hala dolar bazında sattığım fiyatlara gelemediler. Fakat o zaman bu hisselerde yüzde yüze yakın yükselişler yaşandı. O zaman yayınladığım deprem ve borsa başlıklı videoda bu konuyu konuşmuştuk. Deprem olduğu talep artacak diye hiçbir şirket yüzde yüz oranında değer kazanmaz. Ki o zamanki talep artışı ülke içinde ve kamu boyutundaydı. Yani bu işin kamu yararına olmasının kar marjlarını çok arttırmayacağından bahsetmiştim.
Şimdi böyle bir durum yok. Yani kamu yararına yapılacak bir satış olmayacak. Evet, dediğim gibi pek çok belirsizlik var. Suriye'de nasıl bir düzen kurulacağı, nelerin yaşanacağı belli değil. Fakat yine de bu gelişmenin fiyatlara mutlaka pozitif yansımalarının olması gerekiyor. Sonuçta bu gelişme çimento şirketlerimizi negatif etkileyebilir mi? Suriye'de iç savaş sona erdi diye çimento şirketlerinin satışları azalabilir mi? Böyle bir ihtimal yok. Yani bu gelişmenin negatif olmadığı kesin. En kötü ihtimalle nötr ya da pozitif bir gelişme olabilir. Eğer hiç negatif ihtimal yoksa pozitiflik ihtimaline karşı bile bir miktar fiyatlanmanın olması gerekiyor. Komşu ülkede iç savaş bitmişken bizim gibi bir ülkenin yapı şirketlerinde hiç yükseliş yaşanmaması gerektiğinin savunulması bana tuhaf geliyor. Ve dediğim gibi bu işin bir de Rusya-Ukrayna bacağı var. Ayrıca Borsa İstanbul'daki çimento şirketleri eğer çok pahalı fiyatlansalardı, yani bu gelişmeler fiyatın içinde yer alsaydı o zaman böyle bir düşünce savunulabilirdi. Fakat zaten bizim çimento gibi yapı şirketlerimiz çok yüksek değerlemelerle fiyatlanmıyordu. Hala da fiyatlanmıyor. Yani Suriye hikayesi olmasaydı da yapı şirketlerimiz alım yapmak için bence makul denebilecek seviyelerdeydi. Sonuç olarak Rusya-Ukrayna savaşının bitme ihtimali de göz önüne alındığında Suriye'deki gelişmeyi içinde pek çok belirsizlik barındırsa da Türk şirketleri için olumlu buluyorum. Olumlu bulduğum sektörlerin başında ilk etapta çimento, demir çelik ve yapı kimyasalları geliyor. Akabinde beyaz eşya vesaire de kademeli olarak etkilenir. Bu nedenlerle ben de üç şirkete yatırım yaptım. Oyak Çimento, Ereğli ve Kalekim. Aslında en pozitif etkilenecek şirketlerin başında Limak Çimento geliyor. Ama bu şirketin hem yönetimine güvenmiyorum hem de beşli çete içerisinde adı geçen bir şirkette yatırımım olsun istemiyorum. O yüzden ikinci alternatif olarak Oyak Çimento'yu tercih ettim. Oyak Çimento'nun bölgede altı adet hazır beton santrali, bir entegre çimento fabrikası ve bir de çimento öğütme tesisi bulunuyor ki o bölgedeki toplam üretim kapasitesi altı milyon ton civarında. Demir çelik olarak Ereğli'yi tercih etmemin pek çok nedeni olsa da zamanlama açısından İsdemir'in yüzde doksan beşine sahip olması diyebilirim. Ayrıca demir cevheri rezerv yatırımlarının da kararıma katkısı büyük. Kalekim'in on milyon dolar yatırım yaptığı ve Haziran iki bin yirmi beşte devreye girmesi beklenen Irak fabrikası ve mevcut mali yapısı kararımda etkili oldu. Ayrıca özellikle çimento sektörü özelinde deprem nedeniyle zaten talebin yüksek olduğu ve kapasite kullanım oranları sebebiyle Suriye gelişmesinin şirketleri pozitif etkilemeyeceğine yönelik bir teori de var. Bence çok mantıklı değil. Eğer böyle bir durum olsa bile bu sefer de marjlarda yükselişler yaşanır ve karlılık artar. Öte yandan evet, o bölgede çimento talebi yıllık bazda yüzde on yedi seviyelerinde yükseldi.
Fakat buna rağmen fabrikaların kapasite kullanım oranları yüzde doksanın üzerindeki bölgelerde değil. Zaten biz ülke olarak da çimentoda üretim fazlası veriyoruz. Yılda yüz on milyon ton üretim kapasitemiz varken ülke içi tüketim yetmiş milyon ton seviyesinde. Yani bizim çimento üretiminde çok problem yaşayacağımızı sanmıyorum. Ki yaşasak bile bu sefer de sınırlı da olsa marj artışları gerçekleşecektir. Lojistik avantajımız bu marj artışlarına imkan tanıyacaktır. Yine de bakın belirsizlikler yok demiyorum. Suriye'de nasıl gelişmelerin yaşanacağı büyük bir muamma. Her şey yolunda gitse dahi Suriye'ye ihracat yapacak şirketlerin ödemelerini alıp alamayacakları bile soru işareti. Ki bunun örnekleri Libya'da yaşandı. Tüm bunlar göz önünde bulundurulmalı. Şimdi bu meseleyi yeterince konuştuk diye düşünüyorum. Son olarak B D D K, bankalar ile finansal kiralama, faktoring, finansman ve varlık yönetim şirketlerine iki bin yirmi beş yılında enflasyon muhasebesi uygulanmayacağını duyurmuştu. Bu konuya da değinelim. Aslında enflasyon muhasebesi uygulanması vergi avantajı sağlaması nedeniyle çoğunlukla şirketler için pozitif bir durum. Yani bankalara ve finansal kuruluşlara enflasyon muhasebesi uygulansaydı bu şirketler için gerçek hayatta pozitif bir unsur olacaktı. Fakat B D D K kararından sonra finans sektöründe bir yükseliş yaşanabileceğini söylemiştim. Çünkü iki bin yirmi beş yılında enflasyon muhasebesi uygulanacak endişesiyle bu sektörde alım yapmaktan çekinen bir grup vardı. Hem de karar başlı başına bir sinyal özelliği taşıyordu. Öte yandan bankalara enflasyon muhasebesi uygulanması bizi çok korkunç bilançolarla karşılaştırabilirdi. Ve bu durum yabancı yatırımcı tarafında negatif sonuçlar doğurabilirdi. Ayrıca geçtiğimiz sene yaşadığımız gibi daha karmaşık ve anlaşılması zor mali tablolarla bizi karşı karşıya getirirdi. Yani finans sektörüne iki bin yirmi beş yılında enflasyon muhasebesinin uygulanmayacak olması reel anlamda bu şirketler için negatif. Negatiflikten ziyade daha pozitif olabilecek bir durumun ortadan kalkması diyebiliriz. Öte yandan piyasa algısı açısından tahmin ettiğim gibi pozitif karşılandı. Karardan sonra ilk iş günü ve hatta devamında güçlü yükselişler gördük. Her şeye rağmen şu dönemde bankacılık sektörünü yatırım yapılabilir sektörlerden biri olarak görüyorum. Dünyanın her yerinde faiz indirimleri finans sektörünü pozitif etkiler. Ayrıca yabancı yatırımcının banka almayı sevdiklerini de biliyoruz. Faiz indirimleri sebebiyle yabancı para tahvile ve borsaya yönelebilir. Yani faiz indirimleri hem bankaların karlılıklarını arttırması yönüyle hem de yabancı yatırımcı ilgisini teşvik edebileceği yönüyle bankalar için pozitiftir. Şimdi genel bir özetleme yaparsak, Borsa İstanbul'da faiz indirimlerinin başlayacağı yeni bir döneme giriyoruz. Bu ay muhtemelen faizler indirilecek. Yine de reel ekonomide en kötüsü geride kaldı demek için erken olsa da en kötü de sonlara daha yakın olduğumuz bir gerçek.
Yani eskisi kadar borsamızda negatif değilim ki yeni alımlar yapmamdan da bu durum anlaşılıyor. Suriye meselesinde bir sürü belirsizlik olsa da halihazırda bu şirketlerin çok yüksek değerlemelerle işlem gördüğünü düşünmeyen biri olarak böyle bir gelişmenin bir miktar fiyatlanması gerektiğine inanıyorum. Hatta bunun çok normal olduğunu ve dünyanın neresinde olursa olsun yaşanacağını düşünüyorum. Ki bir de Rusya-Ukrayna savaşının bitebileceği ihtimalleri güçlüyken. B D D K kararının bankacılık sektörü açısından olumlu olduğunu düşünmesem de bu sektörde genel olarak pozitifim. Faiz indirimlerinin çift taraflı bir şekilde yarar sağlayacağını düşünüyorum. Ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Borsa İstanbul'da mevcut şartlarda etkili olan önemli gelişmeleri olabildiğince yalın bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla insana ulaşmam adına beğeni ve yorumlarınızla destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyor. Herkese sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.